Kolay gelsin. İsmail Titiz Rot Balance'tayız. İsmail Bey, hayırlı işler olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ee, araba kullanıcılara, şoförlere ne demek istersiniz lastik konusunda?
Lastik, e, bizde lastik, rot balans, e, ön takım düzen, e, bütün e, arabayla alakalı, ön düzenle alakalı bütün her şeyimiz mevcuttur.
Hı hı.
E, balansımız, rot ayarımız son sistemdir, makinelerimiz yenidir.
Hı hı.
E, işte ön takımda sesle alakalı, lastikle e, çekme, titreşim, balans, bütün her şeyini burada kendimiz e, kendi çapımızda gideriyoruz.
Hı hı.
Parça değişimi, ön düzen bakımı, bütün her şeyini kendimiz yapıyoruz burada. Kendim ustayım, kendim yapıyorum her şeyimi.
Hı hı.
Yani çalışanım da var ama ekseri her şeyini kendim ilgileniyorum, kendim bakıyorum.
Kendiniz yapıyorsunuz.
Böyle yani.
Çok güzel. Koytürk Sanayisi'nde Lastik Park işletmesi işletiyorsunuz.
Evet, Koyutürk Sanayisi'ndeyiz. Evet.
Tüm cihazların son sistem.
Son sistem, her şeyimiz yenidir, bakımlı, her şeyimiz tam e, fualde çalışıyoruz. İşte liftimiz var, e, rot ayarımız yeni, e, balansımızı yeni aldık. Bu senenin başında aldık balansımızı, en son sistem.
Evet.
E, yani böyle İznik halkına hizmet vermeye devam ediyoruz burada.
Her çeşit, her ebat otolastiği.
Her çeşit, her marka, traktör, kamyonet, taksi, her markada, her, her çeşitte lastik elimizde belli ebatlarda, mevcut e, ebatlarda, giden ebatlarda hazır stokta bulunduruyoruz.
Hı hı.
Elimizde olmayan lastikleri de e, yani iki gün veriyoruz ama ertesi güne sipariş verdiğimizde ertesi güne gelip müşterimize e, yardımcı oluyoruz.
Burada hemen değişiyor. Yazlık, kışlık lastik değişimi yapıyorsunuz.
Lastik değişimimiz var, e, depolama sistemimiz var, depolama yapıyoruz.
Hı hı.
Yani böyle e, İznik halkına hizmet vermeye devam ediyoruz burada.
Çok güzel.
iki bin yediden beri aynı yerimizdeyiz.
Hı hı.
Kendi yerimiz.
Kendi yeriniz.
Çalışıyoruz yani böyle.
Peki. Şimdi e, araç sürücüleri size ulaşmak isterlerse nasıl ulaşsınlar? Telefon numaranızı paylaşalım.
E, telefon numaram sıfır beş otuz beş dokuz yüz kırk bir yetmiş dokuz seksen üç. İznik e, Lastik Park Titiz Rot Balans. Rot Balans'la alakalı İznik'te yazdığınızda zaten direkt hemen benim telefon numaram çıkıyor.
Hı hı.
Yol yardım e, var.
Hı hı.
Kamyonetimiz var. Yol yardım sistemimiz de var. Yolda kalan arkadaşlarımıza gece gündüz elimizden geldiğince yardımcı olabiliyoruz.
Hı hı. Hizmet veriyorsun. Çok güzel.
Yol yardımımızı da yeni faaliyete sokmaya başladık.
Hı hı.
E, kompresörümüz var. Yeni aldık onu da.
Hı hı.
Kompresörümüzle onu da bir kaplama gibi bir şey yapacağız. Arabamız da şu anda e, tam böyle dikkat çekmiyor.
Hı hı.
Ona da bir kaplama gibi bir şey yapacağız. Zaten İznik halkı onu da fark edecek bugün yarın.
Siz aynı zamanda müşterilerinizi e, sürekli uyuyorsunuz. O yönden de sizi takdir ediyoruz. Yani kışa girerken lastiklerinizi değiştirme zamanı geldi.
Yani
Yaz olduğu zaman, sıcak olduğu zaman dikkat edin, lastikler eskidi.
tabii bu bir e, şöyle yani yazın yaz lastiği kullanılıyor.
Aha.
Kışın kış lastiği kullanılıyor. Yani eksi hava eksi birin altına düştükten sonra yaz lastiğinin hiçbir arabada hiçbir şeyi kalmıyor.
Hı hı.
Yani e, süspansiyon, fren, yol tutuşu o özellikleri bitiyor.
Hı hı. Evet.
Tabii kış lastiği eksi bir ile yedi derecenin altına girdiğinde faaliyete geçiyor. Lastik yumuşaklık, e, e, tabanındaki kılcal damarlarla beraber lastiğin yol tutuşu daha farklı oluyor.
Hı hı. Evet.
Yani biz bunu yönlendiriyoruz müşterilerimize. Tabii takdir müşterilerimizin, yani biz yardımcı oluyoruz.
Aynen. Evet.
Biz gördüğümüz her şeyi söylüyoruz müşterilerimize. İşte biz söküyoruz burada, atıyorum yani bizim hiç işte balatayla ya da başka bir şeyle biz gördüğümüz her şeyi söylüyoruz. İşte diyoruz ki ya bu lastiklere rot ayarı olmaz. İşte bu lastiklere balans ayarı olmaz.
Evet.
Atıyorum işte jantı yamuk oluyor. İşte bu janta balans olmaz. Düzeltme var bizde. Jant düzeltmemiz de var.
Hı hı.
Elimizden geldiğince işte müşterimizi yönlendiriyoruz bu konuda.
Aynen. Peki çok teşekkür ederiz. Hayırlı işler dileriz.
Rica ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.